Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Videomuza devam ediyoruz. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bölüm atladıkça seviyeler zorlaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı büyük. Eskiden bir bölüme bir dakika ayırıyordum. Şimdi bir bölüme en az beş dakika ayırmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa geçilmiyor. Evet, tuvalete gidelim bir. Yıldızları toplayalım. Gene gördüğünüz gibi kameralar var. Bir sürü şey var. Ama yavaş yavaş atlayacağız. Hızlandıralım. Evet. Kapatalım kapıyı. Tamam. Oo, çok zor arkadaşlar. Evet, böyle bizi görmez. Şimdi ne yapacağız onu bilmiyorum ama. Bakıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Bir dakika. Neyse, bir arkadan gitmeye deneyelim. Evet, hızlandıralım. Tamam. Şimdi buraya geldik. Anlamadığım şey, biz nasıl abi köşe tarafını şey yapacağız. Polisler bizi görür mü öyle? He, belki karanlık olduğu için bizi göremez arkadaşlar ama saklanalım. Bu hiç iyi olmadı. Hiç iyi olmadı bu. Ya hayır ya. Bizi gördü arkadaşlar. Oo. Çok zor arkadaşlar. Geçilmiyor. Nasıl yapacağız ya? Geliyor arkadaşlar. Evet, direkt girelim bir. Karanlık olduğu için bizi görmüyor arkadaşlar. Evet, hızlı hızlı geçmeye çalışalım. Çok zor arkadaşlar. Evet, gene sessizce geri dönüyoruz. Evet.
Şimdi gene geriye gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Şimdi çıkalım yavaş yavaş. Evet. Her şeyi aldık herhalde. Yıldızları almamışız. Oo, köşede yıldızlar var. Şimdi gördüm. Hızlı hızlı gideceğim arkadaşlar. Onları da alacağım. Ama nasıl gideceğim? Çok zor arkadaşlar ya. Nasıl karşı tarafa geçeceğim şimdi onu? He, anladım, bu taraftan gireceğim. Anlıyorum şimdi. Bayağı bir zaman verdik arkadaşlar bu bölüme. Evet. Burada da bir şey varmış. Oo, hızlı hızlı. He, iyi yaptık. Geçmeyi başardık arkadaşlar. Her şeyi alalım. üç yıldızı alalım önce. Bence bu bölümde sadece bir yıldız alacağız. Hızlı olalım. Kapı kapanmıyor. Ne yapacağız şimdi? Zaten polisler bizi görmüştü arkadaşlar. Kapıyı kapattığımız için dışarı çıkamıyoruz. Oo, açıldı. Yes. Hayır ya. Ya başlayacağım böyle işe ya. Koş koş koş. Bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Geçmek zorundayım. Çıksana. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok zorlandık. Evet, bu bölümü de atlattık arkadaşlar. Bu bölüme tam beş dakika ayırdım arkadaşlar ama bence bir, bir yıldız bile alamadım. Neyse, bir yıldız aldık arkadaşlar. Bölümler çok zor arkadaşlar. Sizin için bir oyun daha deneyeyim, bir level daha. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı bir zor bölümler. Arkadaşlar bakar mısınız? Kim uğraşacak bu kadar? Oo. Bayağı zor. Şimdi bu anahtarları burada alalım. Sizin için bir, bir video daha atıyorum. Şimdi biz burayı nasıl yapacağız? Hiçbir şekilde bir şey yapamıyoruz.
İçeri giremiyorum. İçeri de giremiyorum. Polis de var. Ne yapayım arkadaşlar ben burada? Neyse biz böyle girelim. Evet, çok iyiyiz. Evet. Polis molis yok burada. Evet. Evet. Çok güzel. Şimdi burada ne yapacağız? Bir inceleyelim burayı da. Hızlı hızlı gidersek başarabiliriz. Evet, aldık arkadaşlar sonunda. Evet, hemen bunları da alalım. Hızlı hızlı her şeyi de aldık. Bakalım başka ne kaldı bir yerde. Tamam, her şeyi aldık. Şimdi dışarı çıkalım. Evet. Evet, şimdi sadece evet evet her şeyi yaptık. Şimdi bu odaya girmemiz lazım. Ben niye çıktım arkadaşlar ya? Ben gene geri döneceğim maalesef. He. Benim şu odadan girmem lazım. Ama nasıl gireceğim? Bakayım arkadaşlar. Şimdi anladım arkadaşlar ne yapacağımı. Şimdi çok iyi anladım. Şimdi gene geldiğim yoldan geri gitmem lazım. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bu gittiği gibi buradaki taş bizi kurtarıyor. Evet, çok güzel. Şimdi hızlandıralım. Çok iyi gidiyoruz. Aa, burada polis var. Ne yapacağız burada? Burada bizi göremez herhalde hiçbir şey. Görebiliyor mu? Hayır hayır hayır, girme. Gitti. Şimdi ne yapacağız burada? Polis bence bizi burada göremiyor. Evet, şimdi dışarı çıkalım arkadaşlar. Çok güzel. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Çok iyi atlattık bu bölüm levelleri. İnşallah üç yıldız da alırız da. Bari değer. Burada bize değemez. Evet. Bölümü atlattık arkadaşlar. Çok zor arkadaşlar. Şimdi ne- nereden çıkacağız? Evet. Çıkalım arkadaşlar. Başardık arkadaşlar. üç yıldız aldık arkadaşlar. Çok uğraştık arkadaşlar. Biraz da siz uğraşın. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni de atabilirsiniz. Yeni videolar paylaşacağız. Hoşça kalın arkadaşlar.